They're right around this corner. Are you ready to see America's sweetheart getting in the sweet meat room? Here, you take the camera. She knows me, dude.
Kötü bir sahne var mı? Aa, kötü bir sahne. Mouse nerede? Mouse nerede? Okey, tamam, of be. Mouse nerede diyorum ya. Tamam, okey. Aa, R point the camera. Ha tamam. Aa, kusura bakmayın dostlar, üzgünüm. Üzgünüm. Şöyle bir sahne var şurada. Geçen abi dediniz mi? Ben görmedim. Vallahi son anda ya. Bir şey anlaşılmıyor zaten herhalde. Tamam. Ne sesini de kısım zaten. Tamam, okey. Öyle uyardınız mı? Vallahi mı? Tamam.